Sevgili dostlar, hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz. 2023'ün ilk mücadele görevi geldi. Bunu da istedim ki hemen sabah sabah sizinle beraber yapalım. Ocak sezonu başladı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere burada gerçekten çok mükemmel bir şampiyon skin'i bizi bekliyor. Abi gerçekten efsanevi skin'i altın bilette verdiler diye biliyorum. Ya bana öyle geliyor. Skin acayip derecede güzel. Çok beğendim. Onu belirtelim. Onun haricinde sezon sonunda zaten kahraman kitabı verirken altın biletle de kahraman kitabı vermeleri resmen bulunmaz kaftan oldu. Pet yükseltenler için özellikle. Bunu da belirtmek istiyorum. Bunun haricinde 2023 yeni yıl mücadelesi bize bir adet inşaat iksiri veriyor. Yani altın bileti almayanların haricinde fakirler alın siz de bununla yetinin gibi bir muhabbet olmuş ama keşke bir kitap verselerdi de mutlu olsaydık. İşin açıkçası o. Şimdi kolay şekilde burayı nasıl üçleyebiliriz biraz onlara bakacağız. Hemen saldırıya geçmeden sizler de alttan bir saniyenizi ayırıp bir like atarsanız çok memnun olurum. Günlük olarak da Clash of Clans içeriklerimiz sizlerle oluyor arkadaşlar. Kanala abone olmanızı tavsiye edebilirim. Şimdi buradaki kraliçenin dışarıya kadar çıkmasını bekleyelim abi öncelikle. Tam şu köşeden birimimizi üstüne sallayacağız. Bekleyelim. Zıpla abi. Zıpladığını gördüğünüz an arkadaşlar iki tane de hemen burada Pekka'yı devreye sokun. Ve biraz bekleyin. Bir buradan golem daha atın abi. Sıkıntı yok. Şimdi oradan giderken ne yapacağız diyeceksiniz. Bir golem buradan bekleyin. Bir golem daha atın, arkasından kral, kraliçe ve koruyucuyu da buradan sallayın. Biraz bekleyin. Şuradan bir büyücü atıyorum ve şuradan şampiyonu devreye sokabilirim. Hemen buraya baktığım için buradan da bir golemi atıyorum arkadaşlar. Şöyle sağına soluna birer tane büyücü desteği verdim. Şuradan da abicim bir büyücüyle beraber oraları bitirelim istiyorum. Bu birimler içeri gelirken kralın şuradan yeteneğine basalım. Hemen şurada pekalarımı devreye sokabilirim. Arkasını büyücülerle besliyorum. Şöyle koruyucumun yeteneği de duruyor ama Pekka'yı da içerisine alırsam çok daha tatlı olacak. Biraz daha bekledim. Mecburen basmamız gerekti orada. Diğer birimleri içerisine aldık. Pekkalar talan ediyor zaten. Alt birim tamamlanmış. Şu an kraliçemin de yeteneği olduğu için biraz kafam rahat. Yani birimleri atacağımız yerleri belirttikten sonra arkadaşlar aslında sorun teşkil edecek nokta kalmıyor. Burada zaten abi X yayı da X yayı demişim. Cehennem kulesi de gitti ya. O da kafamı biraz rahatlattı. Şurada son büyücümü atıp yukarıdaki topu alalım. Onunla uğraşmayalım araya girmek için. Kraliçenin yeteneğiyle de beraber belediyemizi indirmiş oluyoruz. Bomba. 10 numara. Zaten gelen birimler var. Sağ solu hızlı bir şekilde temizleyeceğiz. Süre noktasında sıkıntı yaşamadık ama şurada iskeletlerimiz var arkadaşlar. Onlar da çıkıp gelecektir. Ki geldiler mi dikkat etmedim ama gelmedilerse biraz yaklaşınca gelirler zaten. Bir kalan o kaldı zaten. Sağda solda da bir şey olmadığını biliyorum aynen. Sadece o kaldı arkadaşlar. Alacağız. Abi siz niye buraya takıldınız? Gerçekten şaşırtıyorsunuz beni. Yani dolanın gelin abi Allah aşkına şuraya gidin. İskeletler çıkmaya başladı burada. Golemler üstüne gidiyor ama kazıcımız hala ayakta. Büyücüler <laughs> desteği geldi. Tüm birimler buraya gelecek abi. Bak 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 bak. Böyle bir şey yok. Kazıcı zıplayıp zıplayıp vuruyor abi. <laughs> Bu kazıyı çok seviyorum ya. Sersemlet abi orayı. Birer tane vursunlar. Bu iş bu kadar. 2023'ün ilk mücadelesini de sizlerle beraber üçlemiş olduk arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde 3 yıldızınızı alabilirsiniz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hatta almışken inşaat iksirini sizinle beraber ilkini de ben basmış olayım. Gerçekten köyler güzel gelişiyor. Videolar güzel gidiyor. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Muhakkak like atıp abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Bay bay.